Fethiyespor 3. Lig 3. grupta bu hafta pazar günü saat 13'te Ağrı 1970 Spor'la karşılaşacak. Geçen hafta Modafen deplasmanında 3 puanı 3 golle alan Fethiyespor'da gözler pazar günkü Ağrı maçına çevrildi. Günü tek idman yaparak tamamlayan futbolcular galibiyetten başka bir şey düşünmüyorlar. Antrenman sonrasında Fethiyesporlu futbolculardan Erdinç, Özgür ve Soner'le görüştük.
Galibiyet güzel. Allah nasip ederse bu hafta da bir galip gelerek tekrar serimize devam etmek istiyoruz. Güzel giden bir galibiyet serimiz var. İnşallah tekrardan bu hafta galip gelip Karşıyaka maçını düşüneceğiz. Dediğim gibi yani ilk yarıyı en az hasarla atlatıp ilk yarıyı bir 5-6, 7 puan farkla bir bitirirsek, puan farkını açarsak iyi olur bizim için. İnşallah istediğimiz gibi olur Ağrı maçı da. İyi mücadele ederiz. İyi galibiyet bizi bekler inşallah sonrasında da.
Geçen hafta dediğiniz gibi güzel net bir skorla bir galibiyet aldık. Hedefimiz belli. Şampiyonluk yolunda birer birer rakiplerimizi yenip hedefimize ulaşmak istiyoruz. Bu hafta zor bir maç olacak. Ağrı takımını izledik. İyi takımlar. Bizim için zor bir maç olacak. Onun için taraftarımıza da ihtiyacımız var. Hafta sonu maçta inşallah taraftarımızın desteğiyle bu engeli de açıp yolumuza emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Yolumuza devam etmek istiyoruz. Modafen maçını geride bırakarak. Allah'ın izniyle güzel bir galibiyet de aldık. Saha zemini birazcık bizi duraklattı ama biz gene galip gelmesini bildik. Kendi oyunumuzu oynayarak, istediğimizi yaparak güzel bir 3 puan aldık. Şu an evimizde iki tane üst üste maçımız var. Ona hazırlanıyoruz. Takım olarak motivasyonumuz gerçekten çok yüksek. Zaten siz de görüyorsunuz idmanlara gelerek. Taraftarımızla tekrardan buluşup onların da her zamankinden bir tık daha fazla desteğine ihtiyacımız var. Ağrı maçında da galip gelerek kalan haftalarda puan farkını da açarak yolumuza, hedefimize doğru ilerlemek istiyoruz.